Merhaba arkadaşlar, bugün Yengeç Burcu'nun mitolojik kökenlerini keşfetmek için Herakles'in Hydra ile savaşına ve bu sırada ortaya çıkan dev yengecin hikayesine dalıyoruz. Yengeç burcu neden duygusal, koruyucu ve sadık bir burç olarak bilinir? Sezgisel ve hassas doğası nereden gelir? Bunun cevabı Herakles'in 12 görevi sırasında yaşadığı destansı bir mücadelede saklı. Hadi gelin bu efsaneyi tüm detaylarıyla beraber incelemeye çalışalım sizlerle. Hikayemiz Herakles'in kefaret arayışıyla başlıyor. Herakles, tanrıların kralı olan Zeus'un en güçlü oğullarından birisi. Ancak aynı zamanda Olimpos'un en trajik kahramanlarından da birisi. Hera'nın bitmek bilmeyen öfkesi yüzünden büyük bir felaket yaşıyor ve bir cinnet haline mahkum edilerek ailesini kendi elleriyle katlediyor. Bunun ardından suçlarını affettirmek ve kendini yeniden kanıtlamak için, belki de vicdan azabından kurtulmak için 12 görevini tamamlamayı kendine şiar ediniyor. Bu görevlerden birisi de Lernealı Hydra canavarını öldürmek. Hydra çok başlı devasa bir yılan ve başlarından bir tanesi de ölümsüz. Herakles bu yaratığı alt etmek için yola çıktığında daha önce kimsenin ona karşı koyamadığını da biliyor. Ancak daha büyük bir tehlike onu bekliyor, o da Hera'nın ona kurmuş olduğu tuzak. Hera, Herakles'in zaferini engellemek için büyük bir plan hazırlıyor. Hydra, Herakles'in karşısına çıktığında Herakles devasa sopasıyla onun başlarını ezmeye başlıyor. Ancak bir sorun var. Her ne zaman bir başı koparsa yerine iki tane baş çıkıyor. Bu mücadele sonsuza kadar sürebilir. Tam bu noktada Hera devreye giriyor ve Hera, Herakles'e ekstra zorluk çıkartmak için, yani günümüzün modern tabiriyle bir challenge daha koymak için bir yaratık daha gönderiyor. Dev bir yengeç. Bu yengeç Hydra ile işbirliği yaparak Herakles'in ayaklarına saldıracak, hareketlerini kısıtlayacak ve onu zor durumda bırakacak. Böylece onun işini zorlaştıracak, Hydra'ya da yardımcı olmuş olacak. Hera'nın amacı açık. Herakles'i bu ölümcül savaşta yıpratmak ve sonunda mağlup olmasını sağlamak.
Herakles yengecin saldırısı karşısında önce şaşkına dönüyor. Hydra ile tam mücadelesi kızışmışken bir yandan da ayaklarına saldıran dev yengeçle savaşmak zorunda kalması onun canını sıkıyor. Pençeleri zırh gibi güçlü bu dev yengecin ve Herakles'in derisini delmeye çalışıyor. Ancak Herakles'in gücü ve azmi her zaman düşmanlarının bir adım önündedir. Kısa sürede yengeci ayağıyla ezerek onu öldürüyor. Ancak Hera bu yaratığın fedakarlığını asla unutmuyor. Yengeç Herakles'e zarar vermeyi başaramamış olsa da onun dikkatini dağıtmak için elinden gelen çabayı göstermiş. Belki de yengeç başına geleceği başından beri biliyor. Hera bu sadakati ve cesareti onurlandırmak için onu gökyüzünde bir takım yıldızı olarak yerleştiriyor. İşte bugün bildiğimiz yengeç takım yıldızı ya da İngilizce adıyla Cancer bu efsanenin bir parçası olarak ortaya çıkmış. Peki bu hikaye Yengeç burcuyla nasıl bağlantılı olabilir? Onun karakterinden ne ipuçları veriyor bize? Yengeç burcu koruyucu, sadık ve sezgisel bir burç olarak bilinir genelde. Yengecin Herakles'e saldırması onun doğrudan bir kahraman olmaya çalışmaktan çok birini desteklemek ve korumak için hareket ettiğini gösteriyor. Tıpkı yengeç burçları gibi onlar da genellikle ön planda olmazlar ama sevdiklerini korumak için her şeyi yapmaya da hazırdırlar. Dev yengeç Hydra'yı desteklemek için savaş alanına giriyor. Yengeç burçları da ailelerine ve sevdiklerine karşı aşırı derecede koruyucu ve bağlıdırlar. Tıpkı bu dev yengecin olduğu gibi. Yengecin saldırısı doğrudan bir güç gösterisi değildir. Sezgisel bir müdahaledir. Yengeç burçları da genellikle sezgileriyle hareket ediyorlar ve olayların arkasındaki duygusal gerekçeleri diğerlerinden daha net görüyorlar. Yengeç kendi hayatını riske atarak Hydra'ya yardım etmeye çalışmış. Yengeç burçları da başkaları için fedakarlık yapmaktan asla çekinmeyen bir tabiata sahiptirler. Yengecin Herakles tarafından kolayca ezilmesi de aslında Yengeç burcunun bazen ne kadar hassas olabileceğini bizlere gösteriyor. Yengeç burçları dışarıdan sert ve koruyucu görünseler de aslında çok derin duygulara sahiptirler ve kolaylıkla incinebilen bir yapıya sahiptirler. Ancak Yengeç burcunun bu hassasiyeti bir zayıflık değildir. Aksine onların en büyük gücüdür de diyebiliriz. Yengeçler sezgileri sayesinde insanların duygularını çok rahat anlarlar ve empati kurarak da onlarla derin bağlar oluşturabilirler. Onlar ailelerini, arkadaşlarını ve sevdiklerini her şeyin üzerinde tutan bir burçtur.
Evet, bu efsane Yengeç burcunun sadece duygusal yönünü değil, aynı zamanda inatçı, dayanıklı ve gerektiğinde savaşçı olabilen taraflarını da gösteriyor. Yengeçler kendi dünyalarında sevdikleri için savaşan ve onları her şeyden koruyan gizli kahramanlardır. Evet, bugün de Yengeç burcunun mitolojik kökenlerini anlamaya çalışarak onun koruyucu ve sezgisel doğasını kavramak için hikayemizi anlatmış olduk. Eğer mitoloji ve burçlar hakkında daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve kanaldaki diğer videolara göz atın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere kıymetli dostlar.